Gözüküyorum.
Yaklaşık biz Ramazan'ın ortalarına başvurduk. Biz Ramazan umresi diye planlamıştık aslında. Ama nasip olmadı. O zaman hava yolları açık olmadı. Bugüne nasipmiş. Artık bugün inşallah gideceğiz. Çok mutluyuz. Allah gitmek isteyen herkese nasip etsin.
İlk kez gidiyorum.
2 yıl aradan sonra gidecek olan ilk grupta yer alıyorsunuz.
Zaten bekliyorduk 2-3 senedir. Nasip oldu. Allah'ın izniyle.
Allah'a hamdolsun, biliyorsunuz 2020'nin Şubat ayında pandemiden dolayı Suudi Arabistan umrelerin girişini kapatmıştı. Yaklaşık 2 yıl 3 ay üzerinden geçti. İlk umre kafilesini biz şu an elhamdülillah Mihrap Turizm olarak Mekke'ye yolcu ediyoruz. Grubun başında bizler de inşallah gideceğiz. Mevla'ya ne kadar şükür etsek azdır.